Öncelikle iktidar ve muhalefet arasında çok ciddi çekişmenin olduğu bir dönemi yaşıyoruz hocam.
Evet.
İkisinin de kaynağında halkı ilgilendiren en önemli konu ekonomi. Bu çatışmanın, çatışma demeyelim, bu çekişmenin içinde insanlar bu işi nasıl değerlendirmeli ya da siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangisinin, iktidarın mı, muhalefet partilerinin mi e, yapmış olduğu ekonomi açıklamaları daha tutarlı, daha doğru?
Erkan Bey, evet, bugün ülkenin içerisinde yaşanan duruma baktığımızda ciddi anlamda bir çekişme söz konusu. İki tane ayrı kutup var. Bir tanesinin ak dediğine diğeri kara diyor. Bir tanesinin kara dediğine diğeri ak diyor.
Evet.
Bu hoş bir durum mu? Hoş bir durum değil. Aklın bir nevi rafa koyulduğu bir dönemi yaşıyoruz. Bir akıl tutulmasının olduğu dönemi yaşıyoruz. Bunlar doğru bir şey değil. Esas olan aka ak diyebilmek, karaya kara diyebilmek. Ak bizdense aktır, karşıdaysa karadır. Kara bizdeyse aktır, karşıdaysa karadır tarzında bir yaklaşım asla do- doğru bir şey değil. Ülkenin menfaatleri için, milletin geleceği için, devletin bekası için bu olayın bu şekilde değerlendirilmesi ülkeye kesinlikle zarar verir ve dolayısıyla ülkenin içerisinde yaşayan insanlara da kesinlikle zarar verir. Ak aktır, kara karadır. Doğru doğrudur, yanlış yanlıştır. Yanlışı kim yaparsa yapsın, ben dahil yanlıştır. Doğruyu kim yaparsa yapsın, düşmanım dahil doğrudur. Düşmanı olmam, sevmemem, farklı kutuplarda yer almam, karşı karşıya geliyor olmam, hoşlanmıyor olmam onun doğruluğunu asla halel getirmemelidir.
Evet.
Dolayısıyla bugün ülkede baktığımızda insanlar gerek karşı cephedeki dediğimiz, tırnak içinde karşı cephedeki dediğimiz insanlar, gerek bu cephedeki dediğimiz insanlar ki ülke iki ayrı cepheye, iki ayrı yapılanmaya maalesef ki gitti. Her iki tarafın da bunda mesuliyeti var. Bir tarafı bir taraftan ayrı vareste, şura az günahlı, bura çok günahlı tarzında düşünemeyiz. İkisinin de kendine göre bu işlerle ilgili mesuliyetleri var.
Evet.
Şimdi iki tarafa bakıyoruz Erkan Bey. İki tarafa baktığımızda hangisinin ekonomi politikaları daha tutarlı tarzında baktığımda ikisinin de ekonomi politikaları tutarlı değil. Mevcut. İçerisinde bulunduğumuz Cumhur İttifakı yapısı, içerisinde yetiştiğimiz, işte geçmişte bir içerisinde bulunan bir siyasi partinin genel başkan yardımcılığını ifa etmiş bir insan olarak bugün baktığımızda yapılan faiz politikalarını, kur politikalarını, dış ticaret politikalarını, sosyopolitik yaklaşımları ben doğru bulmuyorum. Bunlar yanlış. Üç kişi bir arabanın içerisinde gidiyorsak, kaptan şoför arabayı şarampole sürüyorsa, arabayı refüje sürüyorsa, emniyet kemeri bağlamıyorsa, alkollü araç kullanıyorsa, direksiyonu bırakıp başka işlerle meşgul oluyorsa, arkadaş direksiyonu bırakma, emniyet kemerini bağla, aşırı hız yapma, direksiyonu yolda tut, refüje sürme, şarampole sürme demek, o arabanın içerisindeki o minibüsün, o otobüsün, o otomobilin içerisindeki insanların şoför de dahil olmak üzere hayatlarını kurtarmaya yönelik, geleceklerini kurtarmaya yönelik bir yaklaşımdır. Ve bu asla bir muhalefet değildir. Dostun dosta söylemesi gereken bir şeydir.
Evet.
Şimdi ekonomi politikalarına baktığımızda Erkan Bey, Muhalefet için de söylüyorum aynı şekilde. Millet İttifakı'na da bakıyorum. İşlerinde bir tane ekonomi konuşan yok ki. İşsizlikle ilgili nasıl bir somut öneriniz var? Kur politikası ile ilgili nasıl bir somut öneriniz var? İstihdamla ilgili, ekonomi politikası ile ilgili, faizle ilgili nasıl bir somut öneriniz var tarzında söylediğimizde asla ete kemiğe bürünen kantitatif verilerle ifade edilebilecek, sayısal verilerle ifade edilebilecek herhangi bir cevap konuşulmuyor.